Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Değerli kardeşlerim, bu videomuzda ve yine bir kısım videolarda Şia inancına, Alevi inancına göre usulü dinden, dinin esaslarından biri olan imamet ve velayet konusunu konuşacağız. Bu videomuzda, bu konuşmamızda imam ve imamet makamının Kur'an'da nasıl e, işletildiğini, işlendiğini, Yüce Rabbimiz bu kelimenin ve bu kelimenin e, muhatabı olan kişide neyi irade ettiğini Kur'an-ı Kerim'e istinaden e, siz değerli kardeşlerimle konuşmaya çalışacağım. Önce şöyle diyoruz. İmam, yani yeryüzünde Yüce Allah'ın halifesi. Allah insanoğlunu yarattığı zaman buyuruyor ki ben yeryüzünde kendime bir halife karar kılacağım. Allah'ın yeryüzünde halifesi, yani ilahi vasıfları bir mahlukta tecelli edecek, tecelli olması mümkün olan vasıfları e, yansıtacak bir varlık vardır. O da insandır ve o da insanın kamil olanıdır, tamam olanıdır ve bu insanın adına imam diyoruz. Demek ki e, birinci olarak imam, yani yeryüzünde Allah'ın halifesi olan kişi anlamındadır. İki, imam e, kamil insan, yani onun düşüncesinde, onun ahlakında, onun eyleminde, onun yaşamında her şey dört dörtlüktü. Onun yaptığı hiçbir şeyde kusur yoktu. Ne e, düşündüğü şeylerde, ne zihniyatında, ne akidesinde, ne ahlakında, ne davranışlarında, ne ailevi yaşamında, ne sosyal yaşamında, ne siyasetinde. Yani kısaca her açıdan Allah'ın lütfuyla her şeyi e, hakikata ve Yaradan'ın destur ve rızasına uygun bir şekilde e, yerine getiren insan anlamındadır. Yani kamil insan. Kamil insandan maksadımız budur. Yani onun hiçbir yanlışı, hiçbir eksiği, onun açısından hiçbir müphem ve meçhulun olmaması anlamını ifade etmektedir.
Üçüncü bir husus, imamet e, ilahi bir e, lütuftur, bir makamdır, bir derecedir. İnsanların içerisinden en seçkin, en nitelikli, e, en kaliteli ve en değerli kullarına bahşettiği, verdiği bir vasıftır, bir makamdır, bir derecedir. Ve e, dördüncü olarak İmam Allah tarafından özel bir hidayetle hakkı e, yaşayan, hakkı bilen ve diğer insanların da Allah'a ulaşmasında vasıta olan insan anlamına gelmektedir. Yani o yaradanla yaratılan arasında bir vasıtadır. Yaratılanları, insanları, bizi beşeri Yüce Rabbimizle buluşturmak, Yüce Rabbimize götürmekle yükümlüdürler. Yani bir başka deyimle e, imam yeryüzünde Allah'ı tanıyan, ona doğru kul ve kulluk içerisinde olan bir insandır ve diğer insanları da bu kulluk noktasında ileriye taşımak ve onları Allah'ın kulluğunda, Allah'ın iradesi ve isteği doğrultusunda hidayet eden insandır ve böylece bizimle Rabbimiz arasında hidayet vesilesi ve hidayet vasıtasıdır. Kur'an-ı Kerim'de bu kelime, imam kelimesi farklı anlamlarda kullanılmıştır. İmam yani kendisine uyulan, yani izlenilen insan, yani rehber, yani lider. Bir yerde yani bu kelime, imam kelimesi e, haktan sapmış, hakikattan uzaklaşmış ve Yaradan'a muhalefet e, edip küfre, şirke öncülük eden, rehberlik eden insanlara da verilmiş imam kelimesi bu unvan. Ayet-i kerimede buyur ki: فَقَاتِلُوا اَئِمَّةَ الْكُفْرِ, küfür imamlarını diyor ortadan kaldırın. La eymane lehum. Onların hiçbir ahitleri, bir yeminleri, onların doğru bir davranışı yoktur. Bir noktada demek imam e, bu anlamda da kullan, çünkü rehber anlamındadır. Kimi yerde imam kelimesi Kur'an'da semavi kitaba verilen addır. E, Tevrat'la ilgili Yüce Allah Kur'an'da buyuruyor ki, buyuruyor ki ve min qablihi kitabe Musa imamen ve rahmeten, yani Tevrat'ı imam olarak bir toplumun kılavuzu, hidayetçisi, önderi olarak tanıtmış. Veya bir başka ayeti kerimede levh-i mehfuza imam unvanını vermiş. Yani o noktayı ki Yaradan'ın bilgileri oradadır ve oradan meleklere yansımaktadır. Yani Allah bilgisini oraya yansıtıyor. Bir kısım şeyler levh-i mehfuz dediğim e, zapt olunan, korunan bir e, makamdır bura. Ve şöyle buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de: ve kulle şeyin ahsaynahu fi imamin mubin. Biz diyor her şeyi açık imamda, ki genel olarak derler ki buradaki birinci muhatap e, en açık örneği levh-i mehfuzdur, bu anlamdadır. Ve dördüncü olarak ki biz bizim konumuz ve üzerinde konuşmaya çalıştığımız konudur. İmam unvanı Allah tarafından salih, seçkin, e, her şeyiyle Allah'a bağlı olan, bütün hayatı ve yaşamı Yaradan'ın rızasını kazanmak için, Yaradan'ın emir ve desturlarını yerine getirmek için geçirmeye çalışan insana verilen, kamil insana, Allah'ın halifesi olan insana verilen unvandır. Bu noktada Kur'an-ı Kerim'den iki ayet-i kerime arz edeceğim. Biri Secde suresi yirmi dördüncü ayette Yüce Allah şöyle buyuruyor. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ اَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَا, لَمَا سَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. Diyor ki biz onlardan, yani İsrail oğullarından bazılarını imam karar kıldık. Eimme, imam kelimesinin çoğuludur. İmam tekildir, rehber, bir rehber lider, Allah tarafından e, verilen bir makam. Biz İsrail oğullarından bazılarını imamlar karar kıldık. Bu imamlar yehdûne bi emrina, bizim emir ve desturlarımızla insanları hidayet ederler. Yani bunların davetleri, çağrıları e, tamamen ilahi e, vahye ve semavi hükümlere e, dayanmaktadır. Bunların iki özelliği var. İsrail oğullarının içerisinden kimler e, toplumun imamı olmuştur? Yaradan buyuruyor, birin, birinci vasıfları bu, budur ki onlar lema kanu seberu, onlar e, lema seberu, sabır ehliydiler. Yani hak yolda, Allah'ın dininde mukavemet ehliydiler. Sapmayan, sabit olan, hak bildikleri çizgiyi yaşayıp yaşatan niteliği taşıyan, yani günün deyimi, deyimiyle Hakta e, baki olanlar, hakta sabit olanlar, haktan sağa sola kaymayanlar, sapmayanlar, azmayanlar birinci vasıfları budur. İkinci vasıfları onlar Yaradan'ın ayetlerine yakın edenlerdiler. Yani yakin ehli olan insanlar, Allah'ın hükümlerine, bütün yarattıklarına e, yakini olan insanlardır. Evet, şunu görmekteyiz demek. Birinci olarak bu ayette biz istiyoruz şunu arz edek. İmam unvanı veya imam makamı Allah tarafından verilen bir makamdır insanlara. Burada kısa olarak bir şeyin altını çizeyim. Evet, toplum içerisinde e, kullandığımız imam kelimesi e, iki e, anlamı e, ifade ediyor. Bir, imam dediğimiz zaman Allah tarafından seçilmiş rehber, lider anlamına geliyor ki bu ayet-i kerimede geçti ve bir ayet daha okuyacağım bu konuyla ilgili. İki, toplumun kendisinin seçtiği kişi, önder ve lider, ona da imam diyoruz. Ancak Allah tarafından seçilenle toplum toplumun seçtiği imam arasında elbette yerle gök arasında fark vardır. Çünkü toplumun seçtiği imam adil de olabilir, dürüst de olabilir, ne bileyim izzetli, imanlı, marifetli, muhabbetli, mütevazi de olabilir. Toplumun seçtiği imam e, zalim, katil, cani, azgın, bozgun, sömür, e, sömüren, sömürgeci birisi de olabilir ki tarihte de bunları görmekteyiz. İşte bu noktada Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki imam meselesi çok çok önemli bir meseledir. Neden? Bir insanın kıyamet günü ya saadet sebebi olacak ya şekavet, yani ya cennet ehli olacak o imam onun için ya cehennem vesilesi olacaktı. يَوْمَ نَدْعُ كُلَّ اُنَاسٍ بِاِمَامِهِمْ. Kıyamet günü her insanı kendi imamıyla e, çağıracağız. Acaba biz Allah'ın seçtiği imamı mı takip edelim yoksa kendimizin imam karar kıldığımız kişileri mi takip edelim? Elbette Allah'ın seçtiği imamlar kusursuz, kamil insanlardı. Bizi hem bu dünyada adalet, hukuk, insaf, ahlak, bütün değerlerle e, tanıştıracak ve bu noktada bizim kamil örneğimiz olacak ve kıyamet günü öyle bir liderin, öyle bir imamın yanında yer almak insanın kurtuluş vesilesi olacaktı. Ancak bizim seçtiğimiz imamlarsa toplumları genelde maalesef e, kutuplaştırmış, toplumları kendi istekleri, çıkarları, manfaatı, egoları uğrunda kullanmış kişiler olmuştur. Ve böylece Allah bu noktada bizi uyarıyor. Bilin, kıyamet günü her toplumu kendi imamıyla çağıracağız. Ancak dikkat edin, Allah'ın seçtiği imamı mı takip ediyorsunuz, yoksa kendinizin öne geçirdiğiniz ve ona imam unvanı verdiğiniz kişiyi mi? İşte ikinci bir, bu noktada okuyacağım ayeti kerime Bakara suresi yüz yirmi dördüncü ayeti kerimedir. Çok büyük bir şahsiyeti Yaradan bize e, anlatıyor ve onun ulaştığı o zirveyi, en üstün makamı e, tanıtıyor. Kimdir o? Hazreti İbrahim. Aynı Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh gibi Hazreti İbrahim'i Yüce Allah Kur'an'da usve, yani örnek insan olarak tanıtmıştı. Hazreti İbrahim'in hayatının tamamı Allah yolunda fedakarlıkla, aşkıyla, imanla, güzelliklerle, mücadeleyle, mübarezeyle geçmişti. Ve öyle ki Hazreti İbrahim ayeti kerime diyor ki ve izibtela İbrahim'e rabbuhu be kelimatin. Biz İbrahim'i defalarca imtihana, sınava tabi tuttuk. Feetemmehünne, tamamını başarıyla verdi. Bütün imtihanlarda kazandı. Hiçbir imtihanda pes etmedi. Nefsine yenik düşmedi. Dünyaya yenik düşmedi. Ve böylece İbrahim'e makamlar üstüne makam vermiş. Hazreti İbrahim'i ilk olarak, altını çiziyorum, Hazreti İbrahim'i Abdullah olarak, Abdullah makamına getirmiş. Allah'ın kulu. İkinci olarak Hazreti İbrahim'i Nebiyullah makamına, Allah'ın nebisi. Üçüncü olarak Hazreti İbrahim'e Resulullah makamını vermiş. Dördüncü olarak Hazreti İbrahim'e Halilullah, Halilullah dediğimiz makamını vermiş ve beşinci makam ki en yüksek zirvede olan makamdır. Nedir? İmamet makamını vermiş. Onu imam karar kılmış. Ayet-i kerimede diyor ki, Bakara yüz yirmi dördüncü ayet. Biz İbrahim'i defalarca diyor sınadık ve İbrahim'in bu imtihanların, sınavların tamamında başarı göstermesinin sonucu biz İbrahim'e dedi ki inni cailuke linnâsi imamen. Biz seni bütün beşerin ve insanlığın imamı karar kıldık. İmam en üstte, en zirvede olan makamdır.
Ve e, İbrahim Peygamber o azametiyle Allah'a el açıyor, e, arz ediyor ve min zurriyeti, ey Rabbim bu büyük makamı benim zurriyemden gelen insanlara da ihsan et. Altını çizelim. Yani bir şeyin altını daha çiziyor burada. Bu imam makamı insanoğlunun vereceği bir makam değil. Allah'ın verdiği bir makamdır. Allah vermesi gerekiyor. Onun için Hazreti İbrahim Allah'a temennide bulunuyor. Arzu ediyor ki benim soyumdan, neslimden işte bu nitelikte ve bu makamda insanlar olsun. Allah bunun cevabını veriyor. Buyuruyor ki İbrahim, la yenalu ahdi. İmamet makamı benim ahdimdi. Yani benim vermem gereken bir makamdı. Ancak senin neslinden gelen bozuk olan, zalim olan insanlara bunu vermem. Layık olan insanları bu makama getireceğim ve bu makamı onlara vereceğim. İşte budur ki bizim inandığımız on dört masum dediğimiz Peygamberimiz ve Hazreti Fatıma anamız ki ismet makamında bunlarla beraberdi. Peygamberimiz hem Resulullah'tı hem imam makamındadı. Peygamberimizden sonra on iki imam dediğimiz on iki imam, bu on iki imam Hazreti İbrahim'in soyundan gelen ve Hazreti İbrahim'in bu duasının misdakları, en üst örnekleri olan şahsiyetlerdir. Evet, kısa olarak bu sohbetimizde demek şunu gördük. İmam ve imamet makamı çok ulvi bir makamdır. Ee, bizim beşerin seçtiği imamla Allah'ın seçtiği imam arasında e, çok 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 fark var. Kıyas edilmeyecek kadar bir fark vardır kesin olarak ve Allah bizi kendi seçtiği imamlara itaat etmeye davet ediyor ve Kur'an-ı Kerim bunu çok net bir şekilde birçok ayeti kerimede tescil ve tasdik ediyor ki böyle bir makamı insan oğlunun diğer bir insana vermesi mümkün değil. Bu makam tamamen Allah'ın ahdinde olan ve Allah'ın verdiği bir makamdır. Allah bizi on iki imamı ve on iki imamın örneği olan Resulullah'ı doğru tanıyıp bu hak çizgide yaşama noktasında muvaffak kılsın.